Merhaba sevgili Başak ve yükselen burcu Başak olanlar. Bakalım Eylül ayı sizler için hangi enerjileri barındırıyor? Alaaddin, ne söylemek istersin bizlere sevgili Başaklar için?
Evet, hoş geldiniz Başaklar. Bakalım Eylül ayında sizleri neler bekliyor? Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi hatırlayalım lütfen. Şimdi Eylül ayının başlangıcında 3 Eylül'de Zosma Sabit Yıldızı üzerine gerçekleşecek bir yeni ayımız var. Direkt zaten sizleri etkiliyor, birinci evinizde oluyor. Başak Burcu biliyorsunuz temizliği ve saflığı anlatan bir yapısı vardır. Yalnız bu alana ulaşmak için duygusal krizler, çatışmalar da yaşatır. Yani bir iç kimlik arayışı içerisine de gidersiniz. Daha doğrusu bugüne kadar da gitmişsinizdir büyük ihtimalle. İşte böyle bir Eylül ayı sizi sonuca götürmek üzere harekete geçeceğini düşünüyorum. Yani yeni ayın enerjisi sizden bir şeyleri bırakmanızı, teslimiyete, kabul edişe geçmenizi temsil ediyor. Bu yapı bedenden ruha akacak bir enerjiyi ve ilahi bir güçle yeni bir başlangıca geçiş yapılabileceğini gösteriyor bize. Bu enerji Eylül ayında aktive olacağını düşünüyorum ve birçok yükselen başağı etkileyeceğini düşünüyorum. Farkındalıkta bulunun derim ben size gerçekten. Çünkü burada iki tane yapı önümüze gelebilir. Özellikle bu ayın Balık burcunda bir de Eylül ayı içerisinde Balık burcunda bir de bir dolunayımız olacak. Dolunayda Neptün'e çok yakın bir derecede gerçekleşecek. Yani ruhunuza yansıyacak ilahi akışı ya büyük bir farkındalık kapısı tamamlayacak ya da bu konu artık kapanacak. İşte burada aslında farkında olanlar için çok güzel bir kapı aralanacağını düşünüyorum. Eğer siz bunu fark edemezseniz bu kapı kapanmış olacak. Farkında olan tüm Başak Burçlarına gelsin ve en yüksek farkındalığınıza olsun. Bunların dışında bana derseniz ki Eylül ayında mana boyutunda peki neler olacak? Yeni bir şeylere başlayabilirsiniz. Dış görüntünüzde bir takım değişikliklere gitmeniz muhtemel olabilir. Dostlarınızla zaman geçirmek için belki enerjinizi bir miktar oraya da aktarabilirsiniz. Ama ne olursa olsun güçlü bir zihin dönemi içerisinde olacaksınız. Yani Eylül ayında pırıl pırıl, berrak bir zihin içerisinde bulunmanız muhtemel diye düşünüyorum. Kendinizi daha iyi hissedeceğiniz güçlü ve kararlı bir ay. Burada tek şey sizlere hatırlatmak isteyeceğim yapı, kontrolcülüğü lütfen bırakın.
Tüm bunların dışında gelir dengenizde bu ay içerisinde bir artışın da olması muhtemel, bir para girişi görünüyor. Belki bu sizin planınız dahilinde olacak. Belki yapmayı düşündüğünüz bazı şeylerin karşılıkları Eylül ayı içerisinde sizlere akacak olabilir. Çok güzel bir ay. Büyük farkındalıklarla gelsin size. Sevgiler Başaklar, hoşça kalın.
Sevgiler Başaklar. Hoşça kalın.